Selamlar arkadaşlar. Hepinize güzel bir İzmir sabahından merhaba. Ee, güzel bir İzmir sabahı, evet. Hava güzel. Ee, zaten ya bahara geldik artık. Mart ayının ortalarına doğru yaklaşıyoruz. Havalar da ısındı, ısınıyor ya da. Ancak tabii maalesef e, buruk e, bir sevinçle karşılıyoruz. Çünkü malumunuz işte beklendiği üzere artık hani dün de ilk vaka, ilk koronavirüs vakası Türkiye'de çıktı. E, sürpriz değil yani, eninde sonunda gelecekti tabii ki. E, hatta hani bayağı uzun sürdü. E, bu da tabii şey, hani aslında alınan önlemlerin etkinliğiyle alakalı. E, ama tabii önemli olan bundan sonrasında da aynı önlemlerle hem devlet olarak hem vatandaş olarak koronavirüse karşı kendi tedbirlerimizi, önlemlerimizi alarak en azından yayılmasını ve can almasını önlemek. Önemli olan da bu. Ya tabii hani şöyle bir şey var. Şimdi ya aslında bu virüs zaten vardı da işte en saklandı gibi şeyler var. Ya tamam, hani insanların böyle düşünmesi de normal. Hani açıkçası hani ben bile en başta acaba falan demiştim yani, ama bu da öyle hani yayılan bir şey ki yani saklaması zor. Hele günümüzde çok zor. Yani düşünsene şimdi bunu saklamış olsa, bu yayılmış olsa hani bizim de günde şu anda hani Allah göstermesin de böyle ellişer, kırkar hani ölüm haberi alıyor olmamız lazım da hani almıyoruz. Demek ki hani gerçekten de bu iyi önlenmiş ve bugüne kadar da hani başarıyla aslında yönetile, yürütülebilmiş bu süreç. Yani bu güzel, başarılı bir durum. E, ama dediğim gibi dün ilk vaka geldi. Ee, bakalım yani bundan sonrasına nasıl gelişecek, hepimiz için hayırlısı. Tabii burada hani her şeyden önce kendimize görev düşüyor. Ee, zaten hani uyarıları, tavsiyeleri mutlaka dinliyorsunuzdur ama hani ben de kısaca söyleyecek olursam e, her şeyden önce tabii ki mümkün mertebe e, kalabalık yerlere gitmeyeceğiz. Ellerimizi sık sık yıkayacağız. İnsanlarla hani biz severiz toka. Ben mesela çok severim yani işte tokalaşmayı, selamlaşmayı, böyle sevdiğim arkadaşlarla bir sarılmayı falan. Ama e, ara vereceğiz, yapmayacağız yani bunu bir süre. Ee, ya onun haricinde tabii şey var işte. Ya maske falan diyorlar ama maske tabii şey, hasta olan taksın e, deniyor. Çünkü maske normalde hasta olmayanı hani enfeksiyondan korumuyor. Çok özel maskeler var onun için ama o da hem bulması zor muhtemelen hem de pahalı mıdır nedir, bir de günümüzde biliyorsunuz hani artık endüstri öyle bir hal geldi ki yani hale geldi ki e, artık hani şey üç kuruşluk şey yüz liraya satılıyor yani.
Dolayısıyla maske işi biraz yaş. E, ama tabii hani şey, işte bol bol el yüz yıkama, şu antibakteriyel sıvı likit bulundurulabilir yanınızda. Ya tabii ki hani engellemiyordur ama en nihayetinde şey yapar yani, hani bir, bir miktar riski azaltabilir. İşte bu tabii ya tuzlu suyla ağız burun e, işte şeyi ne denir, çalkalama, temizleme. Çok yerde şey yazıyor böyle işte Dünya Sağlık Örgütü hani öyle bir iyileştirici bir etkisi ya da işte önleyici bir etkisi olmadığı görüldü falan diyor ama en nihayetinde hani e, bunu yapmanın bir zararı olacağını düşünmüyorum. Aksine az da olsa faydası olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla ben yapıyorum. Yani ne yapıyorum? İşte günde üç dört saatte bir böyle tuzlu suyla ağız burun temizleme önemli. Çünkü zaten malum biliyorsunuz virüs yani ağızdan, burundan, yani açık noktalar herhalde gözlerden de e, emilebiliyormuş ama asıl ağız ve burun e, yayılma şeyi yolu. Dolayısıyla hani bu hijyen konularında dikkatli olmakta büyük fayda var. Tabii bugünkü asıl konum bu korona değil. Açılışı böyle yaptık. Tatsız bir şeyle yaptık ama maalesef durumumuz da bu. Ha yani şimdi sonuçta tüm dünyanın çektiği bir şey. Hani biz de dikkatli olup sağ salim bence bu işin içinden sıyrılırız. İşte bir dün bir yazı çıktı bu. Yani malum e, genel bir kanı var işte koronavirüs şey sıcak iklimde yaşayamıyor diye. Dün bir e, haber okudum. Bir Alman gazetesine çıkmış da bir arkadaş da Türkçe'ye çevirdi. Almanca o kadar iyi değil. E, şey diyor yani aslında diyor aksine diyor yazın diyor sıcak havada diyor bu daha da fena yayılacak yani. Hiç de öyle sıcakta yayılmama gibi durumu yok falan diyor. Yani öyleyse kötü bayağı ama ya şimdi ben hala aslında sıcakta bunun yayılmayacağını düşünüyorum. Hani neye dayanarak dersen şimdi şöyle bir durum var abi. Hani şimdi örneğin Hindistan o bölgede. E Hindistan'da öyle çok Allah Allah bir vaka yok. Hani deli gibi bir vaka yok yani. Hadi diyelim ki işte Hindistan'ın şeyi e, zayıf. İşte sağlık şeyi ya da ne bileyim ben işte resmi kuruluşlar yeterince bildirmiyor falan diyeceğim ama sonuçta Dünya Sağlık Örgütü yine de yani onu yakalar az çok yani bir miktarını belirler. Hadi diyelim ki şey hani ben sıcak iklim olduğu için orada yayılmadığını düşünüyorum ama e, çünkü yaşam şartları da öyle pek hijyen değil yani Hindistan'dan bahsediyoruz. Hatta en kötülerden biri bildiğimiz kadarıyla, gördüğümüz kadarıyla. Ama e, hadi Hindistan'ı geçtim diyelim ki kayıtlar yeterli değil, tutulmuyor falan. Şimdi bu dün şeyi gösterdi. Hani koronavirüsün böyle işte seyrettiği ülkelerde bir tane böyle bir grafik şeyi yapmışlar. Mesela Singapur sıcak ülkedir. İlk aslında yakalananlardan, ilk bulaşanlardan böyle işte otuz kırk vakaya falan çıkıyor yani.
Ama ondan sonra mesela bir dibe düşüyor hemen yani. Tamam mı? Hani bayağı az düşüyor dibe yani. Evet, tabii ki önlemler falan almışlardır ama ben yine orada sıcak iklimin etkisi olduğunu düşünüyorum. Mesela en çok etkilenen ülkeler listesine baktığında çok sıcak ülkeleri görmüyorsunuz yani. Hani e, üstelik de çok sıcak ülkelerin çoğu da çok fazla gelişmiş ülkeler değil yani. Ama ona rağmen e, en tepede yer almıyorlar yani. Genelde işte hani iklimi daha hani serin, mesela bizim gibi, aslında mesela bizimki de çok şu anda sıcak bir ülke kategorisine girmez yani şu anda, şu mevsimde. Ama mesela iki ay sonra ısınır. Ve ben o yüzden de iki ay sonra hani bu virüsün yayılma meselesini çok ihtimal dahilinde görmüyorum. Şimdi şu araya bir girelim. Şimdi asıl konum, yani bugünün konusu değil belki ama yeni bir tip video yapmaya karar verdim. Ee, yakıt tiplerinin hani e, şey verimliliği yani nedir mesela? Şimdi biz farklı farklı markalar var. Yakıt alıyoruz. Mesela şimdi Shell'le başlayacağız. Shell alacağım. Daha sonra diğer markalardan alarak falan bir hani hangi yakıt ne kadar gidiyor böyle bir çalışma yapmak istiyorum. Nasıl yapacağımı da anlatacağım size. Şu yakıtı aldıktan sonra. Evet, yakıtımızı aldık. Heh, boşa da geçirmeyi becerirsek diyecektim. Geçirdik. Şimdi nasıl yapacağız? Ee, şöyle yapacağız arkadaşlar. Şimdi depoyu full doldurdum. İlk iş trip metreyi bir sıfırlayacağım. Şuradan bir kurt. Şöyle bir şuraya geçeyim de güzelce bir anlatalım durumu. Şimdi bir lastiklere de hava basayım çünkü biliyorsunuz hava basıncı yakıt tüketimini etkileyen bir şey. Şimdi yapacağımız şey şu. Ne yaptım ben şimdi? Depoyu doldurdum. Trip metreyi sıfırlıyorum. Şimdi bak sekiz nokta seksen dokuz litre almıştım ama bu bir önceki benzinden hani e, yani bir önceki depoyu fulllediğimde sekiz nokta seksen dokuz litre ile yüz seksen kilometre yapmışım. Şimdi buradan bir hesaplama yapabilirim ama sağlıklı olması açısından hani bütün benzinler için baştan hesaplama yapacağım. Şu anda depoyu doldurdum.
Trip metreyi sıfırladım, evet. Şimdi şu motoru kapatalım, bir yapalım. Şimdi yapacağım şu. Ee, full depo ve e, trip metrem sıfır. Bir daha hani e, benzin ışığı falan yandığında yapacağım şey e, şunu bir kırk. Yani bir daha benzin almaya gittiğimde yapacağım şey depoyu dolduracağım. Ee, kaç kilometre gitmişim ve depo kaç litre aldı. Hani dolayısıyla ben o kadar litre ile o kadar kilometre gitmişim anlamına gelir. İşte onu da yüz, yani yüz kilometreyi yüz kilometrede ne kadar litre yakmışız'a çevirince, ama yanlış yer bu. Arka kırk olacak ya. Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Şöyle lastiklerin durumuna da bir bakalım. Ne olmuş ne bitmiş. Evet, arka hiç düşmemiş ha, otuz dokuz. kırk. Hey, arka iyi. Bak ön yirmi olmuş ha. Ön lastik havası iniyor. Bekledikçe. Evet. Şimdi lastik basınçlarımızı tamamladık. Artık yola çıkabiliriz. Bir dakika şöyle bir alayım da. Şey yapacağım. Şu çantamda bir kontrol edeyim ben. Açık açık olmasın bir tarafı. Evet.
Şimdi trip metreyi sıfırladık. Depomuzu doldurduk. Artık yola çıkacağız. Şimdi şuradan da bir çıkalım. Şimdi hedefimizle ne yapmaya çalışıyoruz onu şöyle bir daha bir anlatayım size. Şöyle baştan bir anlatayım. Amacım farklı farklı yakın istasyon, yakıt istasyonlarından farklı farklı yakıtlar alıyoruz. İşte ben mesela hani genelde yolumun üstünde Shell olduğu için Shell'den alıyorum. Yani Shell de gerçekten yaygın bayağı. Ama tabii bir sürü marka var. Şimdi e, mesela B P var işte en çok kullandıklarımız, Shell var, Petrol Ofisi, Opet, e, Total. E, bunlar benim hani en çok rastladığım ve yakıt aldığım yerler. Peki bu benzinler arasında hani mutlaka fark var. Kimisi daha hani uzun kilometre yapıyordur. E, belki hani başka farklar da vardır. Mesela kimisi işte motoru daha temiz tutuyordur falan filan. İşte bu katkılarla alakalı ama şu anda benim odaklandığım, yoğunlandığım konu bunların hangisiyle en uzun kilometreyi yaptım. Dolayısıyla şimdi öyle bir seriye başlayacağım. Ee, mesela bugün şimdi Shell'den aldım. Ne yaptım? Ee, yakıtı doldurdum. Hani depo işte ışık yanarken falan. Yakıtı doldurdum. Böyle genelde de işte yüz seksen kilometre civarları ışık yanıyor zaten. Yakıtı doldurduktan sonra trip metreyi sıfırladım. Şimdi daha henüz hani bir ölçüm yapmıyorum. Ne yapacağım şimdi ben? Artık bu ışık yanana kadar, işte depo azalana, boşalana kadar e, bunu süreceğim. Tabii ki tam boş depo e, gerek yok yani. Hani işte dediğim gibi ışık yandıktan sonra e, mümkün mertebe en işte bana yakın olan benzinciye gidip yakıtla dolduracağım. Şimdi diyelim ki kaç litre aldık? Diyelim ki on litre aldık. Tamam mı? Hani lafın gelişi. E, e, diyelim ki de işte e, yüz seksen kilometre e, yol yapmışız. Tamam mı? Ha, buradan şunu anlıyorum ben, işte on litreyle yüz seksen kilometre yol yapmışım hani derim. Dolayısıyla hani burada ne diyoruz? Ee, on litreyle yüz seksen kilometre yaptıysam e, işte kaç litreyle e, yüz kilometre yaparım? İşte nedir? İşte bini yüz seksene bölersen yüz kilometrede kaç litre yaktığını bulacağız. Her yakıt için ayrı ayrı. Dolayısıyla da buradan e, şey elde edeceğiz. Yani hangi yakıt daha uzun e, yol yapmanıza olanak veriyor. Şimdi tabii e, bu bir laboratuvar testi değil.
Ee, ancak çok ciddi sapmalarda beklemiyorum. Neden derseniz zaten işe gelip giderken yapacağım. Dolayısıyla hep aynı yol. Ee, aynı trafik, üç aşağı beş yukarı. Çok ekstrem durumlar olursa hani zaten göz önünde bulundururuz ama hani genelde aynı kullanım tarzı. E, motora o arada bir bakım falan yapacak diyelim. Her benzin aldıktan sonra bir lastik basınçlarını kontrol edeceğim. Çünkü lastiğin gerçekten havası etken. E, aynı basınçlarda basacağız. Dolayısıyla hani mümkün mertebe işte tabii bir de hava değişimi de hani bu çok uzun vadelere yaymayı düşünmediğim için hani havada üç aşağı beş yukarı hava sıcaklığı da aynı civarlarda seyredecektir. Dolayısıyla da hani çok sapan bir karşılaştırma olacağını düşünmüyorum. Bu yapacak olduğum karşılaştırmanın. İşte bütün bu markalar için petrol ofisidir. İşte Shell, Shell için başladım zaten. İşte Shell'den aldım ilk şeyi, yakıtı. İşte Total'dir, B P'dir. Artık işte üç beş tanesini, yani en çok şu kullanılan üç beş tanesini kıyaslayacağız. Ee, yani arada böyle çok tabii böyle minör farklar olursa onları hani aynı deriz. Ee, sonuçta hani ne bileyim ben işte bir tanesinde beş yakıyordur da bir tanesinde beş nokta bir yakıyordur falan yani hani gibi. Ya da işte bir tanesi yüz seksen kilometre yapmışımdır da ötekisi yüz seksen iki kilometre. Hani o, o kadar şey yapmayacağım onu, hani ciddiye almam ama hani arada mesela en hatırı sayılır fark hangisinde oluyor göreceğiz. Ee, benim bugüne kadarki izlenimim var. Ee, o da şu, hani sanki en az kilometreyi Shell'le yapıyorum gibi geliyor bana. Hani <laughs> en azını. Ama tabii orada şöyle bir şey diyorlar. Shell de işte hani çok şeydir böyle katkılarıyla falan motor çok temiz tutar falan diyorlar. Doğrudur, bilemiyorum ama en az kilometreyi Shell'le yaptığımı hissediyorum, düşünüyorum. Sanki en çoğunu da e, B P ile yaptım diye düşünüyorum. Yani e, bu B P izlenimim eskiden beri vardır. Son zamanlarda değişmiş midir göreceğiz yani şimdi testte ama B P ile de sanki en çok kilometreyi yapmışımdır gibi hatırlıyorum. Ama göreceğiz. Hani sonuçta tarafsız bir şekilde e, karşılaştıracağız. Hani en e, çok mesafeyi hangi yakıtla kat ettiğimizi de e, göreceğiz. Yani bu ne kadar sürer? Şimdi bu testi yapmak için aslında sürekli motorla gitmeyi düşünüyorum. Dolayısıyla yani bir en azından bir, bir haftamı alacaktır yani. Ee, şöyle bir üç dört tanesi yapmak, hatta belki daha fazla sürer ya. Bir, bir buçuk hafta falan tahmin ediyorum. Bir şeyler çıkar ortaya. Sonra onu bir derleyip bir video yaparım. Ama şey yani her farklı yakıt aldığım için de hani bir videoda gösteririm. Mesela şimdi e, şu anda hani gösterecek bir şey yok. Çünkü bir önceki yakıtı aslında nereden aldım, Shell'den mi aldım, nereden aldım onu hatırlamıyorum. Ama hani nereden aldıysam mesela onun hesabını şöyle basitçe yapacak olsak e, yüz seksen kilometreyi e, sekiz nokta dokuz kilo litre yaptık. İşte e, bin ile sekiz nokta dokuzu çarpıp yüz seksene bölersek e, <laughs> sekiz yüz doksan bölü yüz seksen. Evet. <laughs> Yok, bu hesap makinesi istiyor. Sonra yaparım, koyarım gerekirse ama o hani şey değil, gerçekçi bir şey değil. E, analiz olmayacak. Bundan sonrası yaptığımızda yani şimdi hani hep e, mesela çok basmayacağız. Aynı sürüş e, şeklinde süreceğiz. E, dolayısıyla hani o şekilde bütün yakıtları kıyaslama şansımız olacak. E, dolayısıyla başka da öyle herhangi şu anda anlatacak bir şeyim pek yok. Bayağı da bugün de hani var ya şu ilk denemeyi yapıyoruz ama hani gerçekten de trafik de var. Neyse hani aslında şöyle var. Çoğunlukla buna denk geliyorum. E, motor olunca hani bu trafikte sonuçta çok da böyle dur kalk yaptığımız söylenemez yani. En nihayetinde gördüğünüz gibi motosikletin avantajı bu. Evet arkadaşlar. Ee, ilk yakıt alıp da hani yakıt tüketimi denememizi Harley Davidson R sekiz yüz seksen üç ile yapıyoruz ama burada yapacağız. Burada amaç motosikletin ne kadar yaktığı değil, tabii ki onu da göreceğiz ama, ama asıl amaç burada hangi yakıtın ne performans verdiği yani. Bu arada tabii şeyleri falan test edemem. Hani o yakıtla işte çok iyi çekiyor da bu yakıtla işte hiç çekmiyor falan, bunlar tabii test edemem. Bunlar tamamen hislere, hissi bir şey olacaktır. Ona bir şey diyemeyeceğim. Zaten bugüne kadar da çok öyle bir fark hissettiğim de söylenemez ama mutlaka onlar arasında da farklar vardır. Ee, hepinize e, hastalıksız, özellikle hani günümüzün anlam ve önemine uygun olarak öncelikle hastalıksız, ailenizin de sevdiklerinizin de hani e, bu hastalığa bulaşmamasını umut ederek e, eğlenceli, sağlıklı, keyifli sürüşler diliyorum arkadaşlar. Böyle kazasız belasız. E, inşallah her şey çok kısa sürede yoluna girecektir yani. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Seviyorum sizleri. Görüşürüz.